ELAZIĞ Belediyesi tarafından düzenlenen Ramazan etkinlikleri kapsamında Türk Halk Müziği sanatçısı Esat Kabaklı ELAZIĞLILARLA buluştu.
Ramazan ayının manevi iklimi ve coşkusu Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinliklerle devam ediyor.
Malazgirt'le Türk İslam kanatlandı. Malazgirt'le Anadolu'm şahlandı. Malazgirt'le Türk İslam kanatlandı.
Ramazan ayı boyunca devam edecek olan geleneksel Ramazan etkinliklerinin 15. gününde Türk Halk Müziği'nin sevilen isimlerinden Esat Kabaklı ELAZIĞLILARLA buluştu.
Türkmen ovalarında yiten anneler.
Birbirinden güzel şarkılarıyla dinleyicilerle buluşan Esat Kabaklı, etkinliğe katılan vatandaşlardan büyük beğeni topladı.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum. Var mıyız? Gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Yol yemez, yol yemez, Elaziz'de bir dayı var yol yemez. Der demez, der demez, kendine dayı der Nazmi yol yemez. Beyaz gömlek yaka açık, azıcık şakülden kaçık, emniyetle arası açık, yol yemez, yol yemez.
Program Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu'nun Esat Kabaklı'ya plaket ve hediye takdimiyle sona erdi.
15. gününü hep birlikte idrak ettik ve çok kıymetli sesimiz, soluğumuz Esat Kabaklı hocamız bizlerle birlikte oldu.
Ramazan etkinlikleri kapsamında 18 Nisan Pazartesi günü ise sanatçı Resul Aydemir konseri düzenlenecek.
Sokaklar stadyum, eğlencemiz maçtı. Taşlar hep direk, kaldırım taçtı. Camlar kırıldı, herkes kaçtı. Hatıralar kafamda yarıklar açtı. Güngören ve Bağcılar'da çocukluğum geçti. Kimler oraların suyunu da içti.